Şu anda dış ticaret hacmimiz yedi milyar dolara ulaştı. Ee, biz bunu iki cumhurbaşkanımızın bize koyduğu on beş milyar dolarlık hedefe daha da yaklaştıracağız. Ee, bunun dışında iki ülkenin birbirine karşılıklı yatırımlarını arttıracağız. Biliyorsunuz Azerbaycan'ın Türkiye'de yirmi milyar dolarlık yatırımı var. Türkiye'de iki bin sekiz yüz tane Azerbaycanlı şirketin yatırımı var. Buna karşılık Türkiye'nin de Azerbaycan'da on iki milyar dolara yakın bir yatırımı var. İnşallah bu yeni dönemde bu yatırımları arttıracağız. Ee, Orta koridor her geçen gün önemini arttırıyor. Orta koridorda iki ülkenin daha etkin olması için lobi faaliyetlerine devam edeceğiz. Azerbaycanlı e, meslektaşlarımızla birlikte bu emeller için çalışacağız beraber. E, bunun dışında tabii e, üçüncü ülkelerde de faaliyet göster, faaliyetlerimize önem vereceğiz. Türkmenistan, Gürcistan, Azerbaycan'la birlikte bu bölgelerde de beraber ortak faaliyetler yapacağız. DEİK e, bence e, Türk iş dünyası için çok şey anlam ifade ediyor. Çünkü Türk iş dünyasının e, başarılı olması için e, Azerbaycan'da yüz elliye yakın ülkede e, DEİK İş Konseyi Başkanları, DEİK koordinatörlerimiz, DEİK Başkanımız çok yoğun faaliyet gösteriyoruz ve Türkiye'deki iş insanlarının önünü açıyoruz.